Katta mı seni? Katta. Merhaba arkadaşlar, kanala bir video seni. Ne videosu çekeceğim hadi? Aşk videosu, aşk videosu çekeceğim. Video e, eğlenceli, komik, amanatlar tarzı çekiyor. Bu video kanala abone. Ben e, yani ne ne sasını bilmiyor. Bir yere kanala abone, video tasdikler atı, video bastı bu Ali. Bas. İtokul. İtokullar daha iyi. Bir yardımın kaçım. Merhaba. Bakar Bey bir su dedi. Ben kahve sevmiyorum. Tamam. Nasıl da dakikalar bir saat süreye doldu ha. Bak abi. Bir su. Tamam. Denmez artık. Şu paranın borcu ne? Beş. Aşkı sevdi param mikmarurum. Bu kalp yazdım ama söyle şarkı hayatım. Seni yaran yazdığı da su kölenmegu kabilim askımda seni bana yazdım. Seni bana yazdığımda su mengu. Evlilik tekrar ister mi? Evet, evet. Sükülen menguda olur mu askından yazdığımda sükülen mengu. Ortaokul. Ortaokullar daha iyi. Kaka su kızı yanına git. Ya olmaz ya kaka. Orada ya kaka nasıl? Aşkı nasıl işi yaratmış? Ya kaka ya siktir git. Ben ne yapacağım bu kızı ya? Allah Allah git bu da ya. Bir aşkı zannetmiyor Allah Allah. Bu yere kız mı bunu? Allah Allah. Ben bir kızı da bulamadım. Lan basına gideceğim ula. Senin yüzünden lan. Anana gitti. Anası satarı para kalmadı ya. Hadi kızı yanına git. Tamam ya. Korkutacağım. Korkuttular. Sapını yatacağım. Neden korkuttu? Söyle bana. Allah Allah. Senin babana mı kas var ya? Ula. Söyle ya baban olsa. Korkutmadı ya kız. Lan ne korkutması ya? Ben bildi kahve de bildi. Güllerde le. Güllerde. on altı Ağustos olmalı. Ha, on altı Ağustos. Bir de evlilik yılı. Hadi hele e, Mesut abinin meta dedi. Mesut abi bir su sevdi de hep soru hep soru. Hayatı neden de su içiyorsun? Çok su faydalı.
Suda parladı. Hadi Didi Askı harat kazası. İşte. Liseler dahil. Lan bir video geçmedi. Her video. Tamam. E, Hoza şey verdi. E, sunum. Sunumu yapacağım. E. Tamam sunum. Duyar yatı biraz. Araları çıkmaz sana. Araları ne ya? Benim araları sağlam. Ah. Şu. Hmm. Ah, askıra dedi ne yemek yapmış bilmiyor. Askı ne yemek yaptı? Bir de patatesli börek. Ya patatesli böreği boş ver ya. Ne patatesi böreği ya? Anası kıymetli. Her istedi bulgur istiyor. Baba bir ödevleri yardım eder misin? Evde karıştı. Lan. Bu ne ya? Ya bu dedi. Lan, lan ya dişi. Videoları bitti. Kanala abone olun. Ben sadece yüz kanala arkadaşlar kanala abone olun.